Ya Rabbi, bana katından öyle bir mülk ver ki, benden sonra hiç kimseye nasip olmasın. Sen, dilediğine hesapsızca veren yüce ihsan sahibisin. Sad Suresi 35. Ey yerin ve göklerin hakimi olan Allah'ım, Hz. Süleyman'a lütfettiğin hikmet, servet ve kudretten bana da nasip eyle. Darda kaldığımda yardımını esirgeme. Rızkımı genişlet, kalbimi ferahlat, aklıma hikmet ver. Ey gani olan Allah'ım, zenginliğin ve bolluğun gerçek sahibi sensin. El açtım sana, kapında bir kulum. Ne varsa senin hazinelerindedir, sen dilediğine hesapsız verirsin. Ya Fettah, önümdeki tüm kapıları hayırla aç. Ya Rezzak, bana helalinden bereketli rızıklar ihsan eyle. Borçlarımı ödeyecek gücü ver, ihtiyaçtan beni kurtar. Kalbimdeki korkuları al, yerine huzur ve iman koy. Zenginliği sadece malda değil, gönülde de nasip eyle. Bana verdiklerinden infak etmeyi, paylaşmayı, şükretmeyi nasip et. Ey dualara cevap veren Rabbim, Hz. Süleyman gibi mülk değilse de, kanaatle gelen zenginliği bana da ver. Hayırlı kazançlar, helal işler, bereketli ömürler nasip eyle. Senin rahmetin sonsuzdur, merhametin boldur. Beni lütfunla yücelt, izzetinle aziz eyle. Amin.